Evet arkadaşlar, bugün sizlerle top açılımı yapacağız PES'te. Sağ olsun Konami çok şey gönderdi. Benim de emeğim var tabii içlerinde. Bu arada arkadaşlar Barcelona topları geliyor. Kaçırmayın. 99 Messi Ansu Fati var. Açılırsa şu top. Heh. Hadi bakalım. Efsane gelsin. Yok, gelmeyecek efsane. İngiltere. Hadi bir siyah, hadi bir siyah. Siyah geldi, ne geliyor? Bu kim? Kante. Kante benim ihtiyacım pek yoktu. Zaten benim bir sürü o pozisyonda oyuncum var. Vay. Burada Ronaldinho vardır. Çünkü Flamengo'ya gitmişti. Oo. Şu hariç hepsini isterim. Bana büyük ihtimalle sarı top gelecek. Yine de açalım. Oo. Hadi bakalım. Hangi efsane gelecek? Her efsaneyi isterim de. Bir Romario falan gelsin. Oo. Siyah top Romario mu? Romario istiyorum. Forvetim de kötü değildi aslında. 185'lik geldi ya. Evet. Bebeto. İsme bak. Yorumlara esprileri bekliyorum. Evet. Black Ball varmış. Açalım bakalım hangi ülkeye gidiyorsun, hangi şeyi veriyorsun. Nereye gittin o? Tamam, sormaya bile gerek yok. Bayern Münih'e gitmiş. Davis ver bak, Davis'e. Davis sarı top değil mi? Ay, Süle geliyor, Süle. Çok iyi yapmış oyun. O yüzden anlarım ben Süle, evet. Stoper ihtiyacım var mıydı? Azıcık da olsa vardı. Ancak yok da diyebiliriz. Burada kimler var? Nedved falan var. Ama ne yapayım? Bana bir zaten sol bek varsa o işime yarar. Çünkü sol bekim Alexandro benim işime yarar. Sol bekim yok. Düzgün. En yüksek sol bekim 80'lik Zinchenko. Yükselteyim mi yükseltmeyeyim de bilmiyorum. Evet. Evet. Bum. Ne geldi? Sarı top. Vay, çok şaşırdım. Sarı top geldi. Çok çok güzel bir oyuncu geldi. Ne? Sağ açık Greenwood.
Sol bek vermeyecek mi ya? 4 kaldı ya diyor. O kadar çok etkinlik tamamladım ki. Almamanın zararları işte. Şimdi bu video ne zaman yüklenecek Allah bilir. Evet, açalım. Sarı çıkıyor. Sarıya bile bakıyorum ya. Sarıdan ne çıkabilir ki? En fazla sol bek çıkar 80'lik yani. 83'lük stoper çıktı. İşime yarar mı? Tabii ki de yarar. Şuradan bak son bir açıyorum. Hadi Allah'ım inşallah Nedved. Ay pardon, sol bek Alexandro gelir. Hadi bakalım. Yok, gelmeyecek. Küstüm Konami. Küstüm Konami. Bir de arkaya müzikli falan bir şeyler veriyorsun, beni ağlatıyorsun. Küstüm Konami. 54.434 şeyimiz var. İlk kez bu kadar GP'm oldu herhalde. Hadi bir sol bek, hadi bir sol bek ya. Siyah olsun, sarı olsun hiç fark etmez ya. Yeter ki sol bek olsun ya. Jordi Alba olur. Bu kim? Sol bek mi? Yok, topu vurdu. Büyük ihtimalle sol bek değil. Sol bek değil, sol bek. Asensio. Sol kanat belki oynar. O da çok düşük ihtimal. Burada da toplar var. Şöyle ben o paraya ne yapayım? Aa, bir tane şey açayım ama. Pozisyon defans. Hadi inşallah bir tane sarı ya da siyah. Şey sol bek gelsin de başka bir şey istemiyorum ya. Alexander ya da. Allah senin büyük belanı versin ya. Gelen sol bek. Bunu kullanacağım. Hayır, kullanmayacağım tabii ki. Niye kullanayım? Deli miyim? Hala 6 tane top var ya. Orada beni aç diye bekliyorlar.
Player of the Week'ten de açacağız şimdi. Aa. Diğer haftaya mı biriktirsem? Diğer haftaya herhalde biriktiriyor. 100 coin. İnşallah bir şey yatar da. Telafi falan. Yöneticiden telafi. <sighs> 10 yıl sonra. Ha, aynen. Ha tamam olmuş ya. Kimi isterim? Sol bek varsa açacağım ben. Ben bunların ne kadar yükseldiğini biliyorum ve sana isterim buradan. Yeah. Sol bek yok, açmaya da gerek yok o zaman. Açsam mı açmasam mı? Açayım ya, ne olacak? Ölecek miyiz? Hadi bakalım açalım. İspanya iyi bir şey olabilir. Siyah. Kim geliyor? Tahmin ettim kişi mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle biz bu sol bekte oynar mı ona bakıyorum. Sol bekte oynarsa uçacağım havalara mutluluktan. Evet. Şunlara bak. 75 sol bek. Şaka mı? Hadi bakalım bir antrenörümüz varsa belki o da. Oyuncular. Bederin daha gelişiyor. Bederini geliştirelim. Daha gelişmiş. Kullanabilecek antrenör yok. Evet. Antrenör mü? Antrenör ne ya? Antrenör yok. Evet arkadaşlar, bu video burada bitti. Görüşürüz. Bay bay.